Ne yaptınız, ne ördünüz? Videolar atmaya devam edeceğiz. Bugün Brawl Stars oynamayacağım. Brawl Stars'tan baktım pek izlenmeyeceğiz. Ben de başka oyuna geçeyim dedim.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Ama tabii ki de Brawl Stars videoları gelmeye devam edecek. Bunu merak etmeyin. Bugün birazcık Valorant oynayacağız. Takılacağız, edeceğiz. Eğer beğenirseniz Valorant'ın tekrardan videoları gelir. Yani eğer beğenirseniz tabii ki de. Böyle farklı oyunlar oynayacağım. Yani hangi, hangi oyun oynamak istiyorsanız onu bana yazın. Ona göre oynayalım. Bu arada Efe diye bir arkadaşım vardı. Benim her yoruma gameplay videolar çekelim diye. Kanka videolar çekeceğiz. Gameplay videolar çekeceğiz. Ama yaz saatinde çekmeyi düşünüyorum. Pek çekesim yok şu aralar.
Oha ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Öyle. Şimdi Valorant girelim. Ne alırsak oynatalım mı birazcık? Oynatalım hadi. Kanka. Yok. Anlayım. Küfür yok.
Ses kapatayım mı müziği?
Gerek yok.
Reis.
Arkadaşlar videodan küfür istemedim. Belki videomuz kısıtlanabilir. Ondan
A few moments later.
çocuk koş. Ya ananı ya. Orospu çocuğu. Kanka istediğiniz gibi konuşabilirsiniz de küfür etmeyin, olur mu?
Kanka yayında mısın sen şimdi?
Yok videoda ya.
Ne?
Video video.
Ne
Ile uçak çekmiş herif. Yok amına.
videosu nereye atıyorsun hacı?
YouTube'a.
İsim söyle hacım, bir takibini alalım ya. Hadi atayım hadi. Söyle.
Yok le ya, yeni açtım ya.
Dur o zaman, devam o zaman, bekle.
Yine de chat'e yazayım, bakarsın.
Yazdım chat'e.
Kanka B S ne amına?
Hadi hadi hadi. B'de düşman var. Ben kaçar.
Benim güzel sevdiğim Dilara, kader düştü bağlara Dilara, kar yağdı.
Arkadaş yine takılacağız Valorant'ta.
İyi deneme.
Öldük yine ya.
Spike bende. Spike B'de düştü.
Bir düşman kaldı.
Arkadaşlar video böyle olsun. Ee, bir gün Valorant videoları çekelim birazcık ya.
Ayakta kalan son oyun.
Takılalım bugün. Gidelim. Olur mu? Yani tabii ki Brawl Stars videoları çekeceğim. Devam edeceğim. Siz korkmayın.
Hoş geldiniz.
Yani belki çekmeyeceksin filandır.
Gel buraya.
Biz bırakıyoruz kanalı diye, sileceğiz kanalı diye. Arkadaşlar Brawl Stars videoları gelecek, siz merak etmeyin. Bugün birazcık Valorant oynayasım geldi ondan. Yani normal Brawl Stars videolarımız tekrardan gelmeye devam edecek tabii ki de. Lelelelelele.
Orospu çocuğu.
Spike B'de düştü.
Arkadaşlar eğer küfür gelirse kusura bakmayın. Yani Valorant'ta öyle olan bir şeyler pek konuşamazdım da oyuna odaklanıyorum ondan.
Ayakta kalan son oyun.
Sıkıntı etmem. Ona göre. Oğlum Spike ne yapacağız lan, kuralım bir ya. Patlıyor bu sıra A'ya gidelim.
Kendime kurulacağım hiç aklıma gelmez.
Hadi hadi hadi.
Arkadaşlar başka oyun isterseniz yapabilirim bu arada. W W V K L.
Hadi çocuklar, odaklanın. B'de düşman var. Birini bulduk.
Kurduk spike'ımızı. Şimdi pusalım. Bekleyelim adamlar.
Bir düşman kaldı.
Aldık zaten böyle. Gitti aldık aldık. Öylesine girdim bu arada arkadaşlar. Eğer sesim gelmiyor şey pek konuşmuyorsam şeydir. Oyuna odaklanıyorum. Koş çocuk koş.
Tek tabanca.
Ya ananı ya. Orospu çocuğu. Oğlum niye küfür ettim ben ya?
Taraf değiştirmeden önce son.
Of. Alışmışsın. Neyse. Arkadaşlar küfür eğer durursanız, duyursanız kusuruma bakmayın. Alışkanlığımız olmuş zaten.
Ya sen geri zekalı mısın?
Ama takılacağız keyfimize. Abi şuradan şöyle ışınlansam. Kanka direkt şuradalar.
Şimdi eğlenme sırası bende. Hadi bakalım. Eğlenmeye hazır mıyız? Bir düşman kaldı.
Eğer bu arada. Oğlum skin güzelmiş lan. Alabilirim aslında skin ha. Diğer A F K olabilir. Ya kanka onu ben alsaydım ya. Shell Mahmut.
Taraf değiştiriliyor.
Ana. Lan Vandal skinim gitti ya. Ef. Ama dur tam gaz girdik le. Neyse. Güzel gidiyor. Takılacağız. Bugün Valorant oynayacağız. Brawl Stars'lar bu arada gelmeye devam edecek. Korkmayın.
Hala gelecek. Ama devam edeceğiz. Bugün sadece birazcık Valorant oynamak istedim. Yani dün akşam aslında var ya, ben Brawl Stars videosu çektim. Ama çektiğimde şey olmuş. Sesim gelmiyor videoda. Sessiz yani, sadece oyun gösteriyor. Hatta otuz üç binin olduğu videosunu da çektim. Son, son şey diye, son maç diye çekmiştim. O arada şey oldu işte. Tutacağım, bekleyeceğim. Bana geleceği için.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyun.
Of. Oğlum bir kill almışsın ya. Üç kere ölüp bir kere bir kill almak. Çok kötü olmuş.
Kaçamadım ya.
Disk disk atalım mı? Arkadaşlar video umarım güzeldir. Pek konuşmuyorum. Oynadık bence. Ben böyle yapacağım. Çünkü o süre sıkıntı oluyor. Kanka tüfek mi alsak? Şunu alalım. Hadi dur, iki dakika dur. iki dakika, iki dakika. Alt yazma. Bu arada eğer donuyorsa benden değil, video kaydından. Ben de donma yaşamadım ondan. Büyük ihtimal kullandığım programdan dolayı. Değiştireceğim zaten, pek bir şey kalmadı ama öleceğim. Kanka Q. Allah! Hacı dur. Dur. Hacı gittik. Gittik gittik. Öldük ya aman.
Hile, hile kesin hile. Amına kodum orospu çocuğusu. Böyle bir şey olamaz.
Abi çok kötüyüz.
yüz yirmi neon. yüz yirmi, yüz yirmi bir tane vursun olacak.
Bir düşman kaldı.
Helal helal.
Helal.
Helal. Aldık. üçe üç almamız lazım. Umarım video güzeldir. Eğer donuyorsa yani benden değil, video kaydını. Zaten bir tane program bulduk. Onu kullanacağım. Yani bir tane program vardı O B S diye arkadaşlar. Onda pek sesim gelmiyor. Ondan diye onu kullanmayacağım. Hala aslında bilgisayarda yüklü.
Böyle gidiyoruz. Ondan
Kanka sal sal burayı. A'yı sal kanka. Mid git mid git. Kanka sal.
şurada sanacaklar beni ama ben buradayım aslında.
Kanka Neon A gidiyor. Kanka A gidiyor, A gidiyor.
Spike yerleştirildi.
İki saattir bağırıyorum ama.
Ya ananı ya, ananı ya. Aa, free kill. Oğlum çok kötüyüz. Oğlum heyecan yaptım lan kayıt olunca. Abi nedense ben heyecan yapıyorum kayıt başlayınca. Ondan bir su içeyim.
Bir düşman kaldı.
Durun bir de iki dakika su içeyim. Oh.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka koş koş.
Oradan.
Ya ayağımıza.
Maç patladı, sıkıntı.
Son sayı.
Oh.
Hızlı hızlı.
Boser abi direkt alacağım ya. Başlatmam böyle şimdi.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. E, görüyorum hareketlerini.
Ya.
Hadi hadi hadi. Ben kaçar.
Ya beyler işte çek ya Dzeko.
Spike ortada düştü.
Sağında adam var. Sağında arkanda adam. Arkanda. Beni öldürdü ya zaten. Niye bak. Lan oğlum ne yapıyor?
Spike ortada düştü.
İmran aç ultini. Aç ultini ya.
Kanka bir dakika bekle.
Ben kaçar.
Kılıç son el zaten. Ultini aç.
Atacağım flash'ın anasını sikeyim ya.
Pil bitiyor. Oh.
Sıkıntı. Kaybedeceğiz.
Hızlı hızlı.
Almamız lazım.
Bu taraftan.
Ay ananı sikeyim.
Bir düşman kaldı. Şimdi eğlenme sırası bende.
Ayakta kalan son oyuncu. Ya amını yurdunu sikeyim ya.
Kaç kaç kaç.
Son otuz saniye.
Salak.
Oğlum kaç adam öldürdün sen manyak.
Saldıranlar kazandı.
Of. Pek sıkıntı. Arkadaşlar eğer küfür geliyorsa kusura bakma. Bu arada tekrardan Valorant isterseniz atabilirim. Bunu bilin. Yani size bağlı yani. İsterseniz atarım. İstemezseniz atmam tabii ki de. Kısa bir video olsun da hoş olsun, güzel olsun. Devam isterseniz atabilirim. Eğer küfür geldiyse kusura bakma. Hmm, hepiniz buradan herkese özür dilerim. Atabilirim video tekrardan Valorant. Bye bye. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.